Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle patates salatası yapacağız. İlk olarak patateslerimi soydum ve yıkadım arkadaşlar. Şimdi küp küp doğrayacağım. Patateslerimi doğradım arkadaşlar. Aşağı yukarı hepsi aynı boyda oldu. Eğer daha önce siz tüm haşlıyorsanız bir de böyle denemenizi tavsiye ederim. Tencereme alıyorum arkadaşlar. Üzerine suyumu ekleyip ve haşlayacağım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 dakikada haşlanıyor arkadaşlar. Fazla ezilmemesine dikkat edelim. Patatesimi bir çatal yardımıyla kontrol ediyorum arkadaşlar ve patatesimiz haşlanmış. Şimdi patatesimi süzeceğim arkadaşlar. Patatesimi süzdüm arkadaşlar. Üzerine de biraz soğuk su gezdirdim. Şimdi soğuması için bir kenara alıyorum. O sırada ben de yeşilliklerimi doğrayacağım. Yeşilliklerimi yıkadım arkadaşlar. Şimdi doğramaya başlayacağım. Ben maydanozumu doğrarken marulun içine sarıyorum arkadaşlar. Böylelikle daha rahat doğruyorum. Aynı şekilde yeşil soğanımı da maruluma sarıp öyle doğruyorum arkadaşlar. Yeşilliklerimi doğradım arkadaşlar. Bir tane de havuç rendeledim. Ben bunları kullanacağım arkadaşlar patates salatamda. Patatesleriniz iyice soğusun arkadaşlar, yoksa karıştırırken dağılabilir. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Kırmızı toz biberim var, pul biberim, nanem, karabiberim ve birazcık da tuzum var arkadaşlar. Haşlarken tuz atmıştım. Şimdi yağımı ilave ediyorum.
Limon suyumu da ilave edip güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Patateslerimi ezmeden güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şimdi üzerine yeşilliklerimi ilave ediyorum. Yeşilliklerime hiçbir baharat ya da tuz ilave etmiyorum arkadaşlar. Şimdi yavaşça yine karıştırıyorum. Patates salatamız hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.